Merhaba çocuklar, nasılsınız? Dilerim hepiniz gayet iyisinizdir. Şimdi sizinle kısa bir konu işleyeceğiz. Satrançta taş istemek nasıl yapılır? Açarak taş istemek nasıl yapılır? Hadi hep beraber bir bakalım. Bu konuyu da bir görelim bakalım nasıl taş isteniyormuş satrançta. Hemen ilk örneğimizi yerleştiriyorum çocuklar. Şimdi bakalım fil atı alacak. Tamam mı? Fil atı isteyecek ama nasıl isteyecek? Bir hemen görelim. Fil nereye giderek bu atı isteyebilir? Hemen hamlesine göz atıyoruz. Oyun içerisindesiniz. Fille atı almak istiyorsunuz. Atı tehdit etmek istiyorsunuz. Bakalım nasıl yapacaksınız? Atı bakalım hemen hangi karede? Beyaz renkte bir karede değil mi? Yani H7'de. Filimize bakalım. Filimiz de beyaz renkte. O zaman bu fil bu atı isteyebilir. Nasıl isteyebilir? Bakın. İşte atın çaprazına gelerek ne yaptı şu an bu fil? Atı tehdit etmiş oldu değil mi? Bir diğer hamlede de at kaçmazsa eğer gidip atı bu şekilde alabilir. Nasıl istedik hemen tekrar gösteriyorum. Fil tek hamlede atı nasıl ister? İşte bu B2 karesine gelerek, buraya gelerek bu atı ister. Tamam mı çocuklar? Şimdi bir de şu hamleye bakalım. Kale fili nasıl ister? Sizce bu kale bu fili nasıl ister çocuklar? Nasıl alabiliriz acaba? Biz bu fili nasıl tehdit edebiliriz? Hemen bakalım kaleler nasıl giderdi? Yatay ve dikey değil mi? Bakalım hemen. Yataydan giderek buraya gelirsek bu fili istemiş oluruz değil mi? Tehdit etmiş oluruz. Veya dikeyden buraya gelerek yine bu fili istemiş yani tehdit etmiş oluruz değil mi çocuklar? Peki bu kale buradayken fil kaleyi nasıl ister, nasıl tehdit eder? Nereye gitmeli bu fil? Hadi elinizle ekrandan bir gösterin bakalım. Nereye gitmeli ki bu fil bu kaleyi istesin? Evet, buldunuz değil mi? İşte buraya gelerek işte çaprazdan bu kaleyi istiyor fil. Gördünüz değil mi? Harikasınız. Bakalım şimdi bir de bu at bu kaleyi nasıl ister? At nereye gitmeli ki bu kaleyi istesin çocuklar? Atlar nasıl hareket ediyordu?
Bir dıkıdık, iki dıkıdık, dön dıkıdık değil mi? Bakın buraya gelince ne yapıyor? Bu kaleyi istiyor değil mi? Tehdit ediyor. Nasıl? Bir dıkıdık, iki dıkıdık, dön dıkıdık. Gördünüz mü? Bu at bu şekilde giderek buradan bu kaleyi istemiş oldu. Bakın buradaydı. Buraya oynadık ve bu kaleyi istedik. Gördünüz mü? Peki bu kale burada olsun. Kale atı nasıl ister? Nereye giderek ister? Hadi bir bulalım. Evet, atın yatayına gelerek bu kalede bu atı isteyebilir değil mi? Harikasınız. Peki gelelim vezire. Vezir bu atı nasıl ister çocuklar? Nereye gitmeli ki vezir bu atı alsın? Evet, birden fazla yer gösterebilirsiniz değil mi? Çünkü vezir her yöne gidiyordu. İşte bakalım buraya gelebilir. Çünkü vezirler çaprazdan tehdit edebilirdi. Bakın buraya gelerek bu atı isteyebiliyor. Veya buradayken buraya gelebilir değil mi? Dikeyinden yine tehdit ediyor. Buradayken yine buraya gelebilir değil mi? Bakın yatayından yine atı tehdit ediyor. İşte vezirimizin de taş istemesi bu şekilde. Peki atımız burada. Piyonumuz burada. Bu piyon bu atı nasıl ister? Hamle sırası beyazlarda. Bakalım piyon nasıl bir hareket yapmalı ki atı istemeli? Bir kare mi gitmeli? İki kare mi gitmeli? Evet, bir kare gittiğinde çaprazından istiyor değil mi? Tehdit ediyor. Evet, harikasınız. Buradayken bir kare giderek at piyonu tehdit ediyor. Şimdi bir de hadi açarak taş istemeye bakalım. Açarak taş istemek nasıl yapılıyor? Bakın. Fil kaleyi almak istiyor ama ortada bir engel var, gördünüz mü? Bu engel hangi taşımız bizim? Atımız değil mi? Ne yapmalıyız biz bu atı? Buradan kaldırmalıyız ki fil kaleyi istesin. Bu at ne yapmış filin yönünü? Örtmüş değil mi? Bakın yine örtü konumundaki bir taş. At. Atı filin çaprazını örttüğü için fil kaleyi tehdit edemiyor. O zaman ne yapmalıyız? Hemen atımızı oynayarak filin yönünü açmalıyız. Bakın filin örtüsünü kaldırdık. Şu an fil kaleyi tehdit ediyor. Fil kaleyi istiyor. Ne yaptık? Atla örtüyü kaldırdık ve filin yönünü açtık. Böylelikle de fil kaleyi istemiş oldu. Peki Bu şekilde kale veziri almak istiyor. Ama alamıyor. Neden? Evet, değil mi? Yatayı kapalı. Neden kapalı? Kendi fil taşı var değil mi? Fil ne yapmış kalenin yatayını? Örtmüş. Bakın yine örtü konumunda bu sefer de bir fil var. O zaman ne yapmalıyız biz bu fili? Fili buradan oynamalıyız ki kalenin yatayı açılsın ve veziri istesin, tehdit etsin. İşte bakın bu hamleyi yaparak ne yapıyor? Kale veziri istiyor, yani tehdit ediyor. Doğru hamlemiz fili oynayarak örtü pozisyonundan kaldırmak. Hadi bir de bir tane daha bakalım. Hemen hazırlıyorum. Evet. Vezir bu kaleyi almak istiyor ama alamıyor. Neden? Çünkü vezirin çaprazı örtülü değil mi? Bakın örtü konumunda bir taş daha. Nedir bu taş? Kale. Ne yapmalıyız biz bu kaleyi? Hareket ettirmeliyiz ki bu vezir bu kaleyi alabilsin. İşte bakın hamlemiz bu. Bu hamleyi yaparak örtü konumundaki kaleyi oynayarak vezirin yönünü açmış olduk. İşte örtü konumundaki taş bu. Aynı zamanda açarak taş istemek ve taş isteme örnekleri de bunlar. Bunlar çok önemli. Bu çalışmalara devam edin, tamam mı? Şimdi hemen başka bir örnek daha koyalım. Bunu siz bulacaksınız, tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Burada kale siyah atı nasıl alabilir çocuklar? Buldunuz değil mi? Örtü konumundaki taş hangisi? Evet, duyuyorum. At dediniz. Beyaz at örtü konumunda. Beyaz atı oynayarak işte bu şekilde ne yapmış olduk? Kalenin dikeyini açarak kale bu atı istemiş oldu. Evet. Anladık değil mi taş istemeyi ve açarak taş istemeyi? Bu çok önemli bir konu. Bununla ilgili örnekleri sizlere yönlendireceğim. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.